Sevgili YouTube, sevgili arkadaşlar, kıymetli misafirler. Murder of Souls'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son bir tane kızın ablasıyla beraber yakarak öldürüldüğünü, diğer kızı da hastaneye attıklarını biliyorduk. Hastaneden kızı kurtardık. Şimdi biz bu kontratla ilgili olayı çözmeye çalışacağız. Bizi kimin öldürdüğünü öğrenmeye çalışacağız. Hadi gidelim. Yeni bir information'ımız var. Aldık onu da. Şimdi gidiyoruz. Bu arada şurada bir şey var. Ha, bu dayı ile ilgili. Buradan geçebiliyor muyuz? Evet, geçebiliyoruz. Hadi gidelim. Gidiyorum. Şimdi. Hatırlarsanız bu... Aha. Yine olay bu dayıya mı çıktı? Ha yok, değil. Dayıyla alakalı. Tekrar Salem History Museum. Müzeye gidiyoruz tekrar. Müzeye gideceğiz. Diyeceğiz ki selamünaleyküm. Biz geldik. Evet. Hadi bakalım.
Fitting for an investigation about a serial killer. All these murders have whipped this town into a frenzy. Now it all leads here to a gala celebrating a time when Salem found itself swept up in another whirlwind of hysteria.
Şimdi muhtemelen ben yine aynı şeyi söyleyeceğim gençler. Muhtemelen bu benim polislikteki kankam. Bizi öldüren kişi. Ama kızı öldüren kişinin farklı biri olduğunu düşünüyorum. Belli olmaz. Hadi bakalım. Bu arada ne bitmeyen sigaramız varmış ha. Pekala.
I'm so sorry. Tomorrow tickets will go on sale to the general public.
Ne oldu?
Tonight is.
Gather round and bear witness to the righteous proceedings of a trial of a most heinous nature.
Yan tırsın dedim, ne oluyor?
Now you, good woman Putnam, you stand accused of the murder of 7 of your own children, whom you claim were taken by forces of the devil.
Oo.
This freak show better give me some answers.
Bakarım ata yaparım.
I did not do it. My devil's spawn of a child is my own accuser.
Pekala. Şimdi burayı investigate diyeceğiz.
Best bearing the spawn of the devil.
Bu dayı,
I did only mean it as a term of anger, that my own daughter would thus accuse me in my grief.
teyze yok. Bu teyze yok. Amca yok.
And young Ruth Putnam, your own daughter, has testified to this court.
Pekala. Burada konunun bunlarla alakası yok. Bu amcada kesin bir şeyler çıkmadı.
And she began to have pains of the belly.
Pekala o zaman. İple alakalı kesin bir şey vardır. Fokuslan. Door flash print.
Bu değil. Yemedi. Tekrar fokus. Bu da yemedi. Tekrar fokus. Bu muymuş?
The time is upon us, Abigail Williams.
No.
You scourge of Salem, it is time to pay for your sin!
Aa, bu bizim küçük Gossip Girl değil mi lan? Kızı asmışlar. Tamam. Şimdi ağaçla ilgili bir şey mi var mı?
So it wasn't really a form of execution.
I remember a bright flash, right, and then nothing.
But someone still got killed by this.
Kan. Kan.
Yep.
Confess, witch. Confess your covenant, a demonic contract with the dark forces.
Olaya bak lan.
Be stones on their chests.
Doesn't make sense to me either.
Information geldi. Aa, yanlışlıkla bastım.
Confess, witch.
Yanlışlıkla bastım gençler.
Confess your covenant, demonic contract.
Şimdi kıstım sesini. Çok fazla ses yapıyor. Geç geç dayı. Tamam. Burada tekrar fokus yok. Pekala. Yok, teyzede de bir şey yok. Pekala. Dayı da bir şey olmalıydı ya. Buradan bir şey çıkmadı. Peki.
There were children accusing their own parents.
Yeah, I mean, if it's here, I guess it's true.
Şunlardan buranın tamamını investigate'lesek. Neymiş? Ice, water, fire. Bence fire. Yemedi fire. Dur ya. Drone yemedi. Üzüldüm. Pekala. Drone. Ice. Lan be. Ya agro için adam yok ya Anıl. Bir de bu oyunu bitirmek istiyorum şu an. Ha, water sadece. Agroyu yarın yaparım. Oğlum kızı suya atmışlar lan. Evet.
So it wasn't just witchcraft that would get you.
Yemedi. Bugün PUBG var mı?
Here.
Yaparız PUBG.
It was all kinds of things.
Bu oyunu bitirdikten sonra PUBG eğer yetiştirebilirsem yaparım. Ama söz vermiyorum. Bir dakika.
You could get dumped for gossip.
Rose mu lan? Burn burn. Hadi be. Torturaymış. Aynen.
Wow. I mean, gossiping is just
Torture.
not to
Milleti burada yakıyorlar. Tam bir örümcek kafalılık ha.
So the Bell Killer used torture devices like this to kill his victims. Why kill them like witches?
I'm surprised there's no exhibit for the accusers. It's such an important part of Salem's history.
Actually, several artifacts aren't on display yet. We're currently preparing them upstairs in the restoration room.
Bir dakika. Ortalık karışacak gibi.
I better see what else is in here.
Şuradan devam. Gidiyorum. Şeytan meytan yok. Ne? Peki camdan giremiyor muyum oraya? Bir dakika. Lan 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 lan. Ölüyordum ha. Buradan değil. Ay az kalsın gidiyordum ha. Vallahi az kalsın gidiyorduk ha. Lan ne tren yoluymuş, kulak mulak bırakmadı. Lan yok. Hay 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 hay. Ay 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 ay. Ay ölüyordum az kalsın. Aa şurada bir şey var. Neymiş? Collection. Bu da collection. Yolumuza devam ki. Hadi bakalım. Gidiyor oraya.
Joy? I told you to look after Iris.
Lan bu kız yaptı değil mi?
You're not the boss of me.
Bu kızdan şüphelenmiyor değilim ha.
I found a bunch of stuff downstairs.
Vallahi bu kızdan da şüpheleniyorum ha.
Bell Killer is offing his victims as if they're witches.
Ben size söyleyeyim.
I'm heading upstairs to see what else I can find. I should have told you to follow me, then maybe you would have stayed at the church.
Oh.
You know me so well.
Ben şunu alayım. Devam. Devam devam devam.
Just keep an eye out for security cameras and alarms.
Aynen. Dikkat et. Kameralar var.
Thanks for the tip, but this isn't even my first break-in today.
Ha. Pekala.
Yeah, this looks like the right place. Now let's see what these artifacts can tell me about the witch trials.
Pekala. Elimizde sadece bu var. Cevapları bulmamız lazım.
My apologies. It will always belong to you.
For shame, Bridget. This charade of your conversations with the spirit world will surely condemn you as a witch.
Dayı kim? Pekala. Başka neyimiz var? Bir yazımız var. Başka neyimiz var? Bu tarafta bir şey yok. Defter. Light of the Okay. Tamam. Pekala. Başka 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 başka. Bu tarafta başka. Saat şeysi var. Başka. Bu ne lan? Navigasyon. Başka. Bu ne? Çapa. Ne alaka? Neyse devam. Portif çok kullanışlı değil. Ha şurada. Aa, dokmak. Dokma. Evet, insert. Judgment. Kaç tane kaldı? Şansımızı bir deneyelim bence. Tokmak yemedi.
Kitap. O da yemedi. Şu teyzenin elindeki muhtemelen yiyecek ya. Teyzenin elindekinden çok, şundan çok ümitliyim. Yeah, bak ben dedim. İşimizi görmedi. Bu da işimizi görmedi. Çapayı bir deneyeceğim. Çapa ben çok zannetmiyorum ama. Scroll olmadı. Şu bir ihtimal ama sanmıyorum ya. Nerede lan o? Şimdi geriye birkaç tane daha kaldı. Hadi onları bulalım. Şurada. Tamam bulduk ya. Kesin bununla ilgili. Kesin bununla ilgili. Nerede o? Ben size diyeyim. Bak. Dedim ben. O yapmak lazım ama. Peki. Başka? Dayı. Bu dayıda da şeyim var. Anam yine bağırmıyor ya. Dayı yemedi. Bak gene o şerefsiz polis. Bak araya saklıyor. Tamam çözdük olayı. O şerefsiz polis yapmış.
Hey kid, I need you to lift up this painting.
Evet ya. Sesi bir onu çözemedik zaten. Her şeyi çözdük, bir onu çözemedik.
It's called The Hanged Witch. It's creepy. Oh.
It's the killer symbol.
Pekala. Find the answers. Yes.
So the Bell Killer is targeting mediums because he thinks they're witches?
Cevapların hepsini bulduk gençler. Hızlı bulduk.
That's insane.
Güzel oldu.
Who do I know that's interested in mediums?
Odada adım atacak yer yok lan Reşat.
Baxter.
Ne oldu? Geriye dönmüş şu.
Yemedi. Lan hayır ya. Şu. Olayları birleştirmeye çalışıyoruz. Bu da değil. Tamam ya, şu yemin şeysi. Kızın dalga dümeni okey. Bir de şu yemin şeysi. Tamam.
And why the hell is Baxter involved in this? He dropped the case when he was demoted. All right, found the killer's symbol. We got a suspect to look into.
Bence o şerefsiz polis olan var ya.
We're almost there.
And not one step closer to finding my mom.
Onunla ilgili bir şey var ama benim kankam yapıyor her şeyi.
Like I said, the world doesn't need another whiner.
You know what?
Benim tahminim o yönde.
Screw you. You don't understand.
Don't understand? My wife was murdered 3 years ago.
Aynen.
She got to float up into the white light, and I got stuck here in this place with some bitchy teen.
Ugh.
Your mom's been missing what? 2, 3 days? Huh? And I guarantee you we'll find her. If I fail, if we fail, I'll never get to see Julia again. Ever.
We won't fail.
I don't need a cheerleader.
Look,
Pekala.
I'm sorry. I didn't know about your wife.
Yeah. Look, we need to act on the information we found. You head off to the church.
The church? Where are you going?
Baxter's our prime suspect.
Da.
I need to get over to his apartment and see if I can dig up any skeletons.
Yapbozları birleştiriyor musun yoksa ama gene de şok olacaksın.
Probably not a good idea for a fugitive to visit a cop.
Bir tık bir tık. Ama net değilim hala forever.
Fine, I'll meet you later.
Şu an hala düşünme aşamasındayım. Kim, nerede, nasıl onu çözmeye çalışıyorum. Pekala. Müzeden bir çıkalım. Ne oluyor lan? Anam. Ya gene mi bunlar ya? Ay bin.
Lan içine gireceğim bir şey yok. Lan öldüm. Ay, kapıdan çıksam kurtulacaktım. Ya aga be. Kapıdan çıksam var ya, her şey bitecek daha. Neyse, yapacak bir şey yok. Tamam. Ara ara buluyorsun. Ara ara buluyorsun. Lan. Tam bir tanesini atlattım. Buradan karşı nasıl geçeceğim? Dayı. Lan şaka yapıyorsun. İkisi birden geldi ondan. Lan gidecek yer yok. Ya hak. Ya sana da başlarım, rene de başlarım ha. Yeter lan. Yürü git. Kapıdan çıkarsam her şey biter. Oh shit bebeğim. 10 numara kaçtım. İstediğin kadar çığlık at şimdi.
Pekala. Biz buradan geldik. O burada. Buradan git diyor. Okey.
I just got a text. Did you hear something else happen just now?
Aynen. I just can text. Peki biz buraya nereden girdik?
So it wasn't really a form of execution.
Buradan girdik. Burada karıyı şey yapıyorlardı. Biz gidiyoruz.
Did you see all those police lights?
Bu taraftan gidiş yok. Ben o karaya nasıl gideceğim? Ben çıkışa nasıl gideceğim? Burada kapalı. Burada kapalı. Bize düşün babuş. Ben nereye geldim gene? Yerde bir şey var, onu alayım. Alayım. Peki. Peki benim yolum nerede? Benim yolum nereden Fore? Buradan değil. Hayır, buradan geldik zaten. Tamam, exit diyor, buraya gittim. Ha, exit şurada gördüm. Ha, burada. Ha, hiçbir şey de görmüyorum forever ha.
Did you hear what that guy just said? Something horrible just happened at St.
Bak burada. Oy. Çıktık. Rahat, güzel. Aha, action'a gidiyorlar.
Why the hurry, boys? Where you headed? Oh, no, no.
Eyvah eyvah, bizim gideceğimiz yere gidiyorlar. Ha. Hadi bakalım. Gidiyoruz oraya. Evet sevgili YouTube, sevgili arkadaşlar. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek dileğiyle. Muhtemelen artık final bölümüne doğru gittiğimiz şu dakikalarda kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, çanı açmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.